Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere buzağların sıfır ile doksan gün arasında nasıl beslenmesiyle gerektiğini anlatan bir video yapmak istiyorum. Arkadaşlar buzağlar bir işletmenin, bir yetiştiricinin en kıymetli hayvanlarıdır. Çünkü bu buzağlar bir işletmenin gerçek karlılığını gösteren hayvanlardır. Şunu size bir atasözü gibi söylemek istiyorum arkadaşlar. Herkes hayvan bakmayı becerebilir ama herkes buzağa bakmayı beceremez. Bunu lütfen bir kenara not edin. Çünkü bir hayvanın en temelde, yani bebekliğinde e, alacağı gıdalar, e, yapılacak olan sağlık işlemleri geleceğini çok fazlasıyla etkilemektedir arkadaşlar. Bu yüzden lütfen buzağı beslemeye çok çok dikkat edin. Şimdi bugünkü konumuz sıfır ile doksan günlük, yani bebeklik döneminde buzağlarımızı nasıl beslemeliyiz arkadaşlar. Arkadaşlar buzağımız annesinden doğduğu andan itibaren doğum gerçekleşti. Ee, buzağımıza ilk otuz dakika içerisinde mutlaka ve mutlaka annesinden sağdığımız, içerisinde bol miktarda kolostrum bulunan ağız sütü diye tabir ettiğimiz sütümüzü ilk otuz dakika içerisinde mutlaka içirmeliyiz. Bunu içirdikten sonra ilk doğduğu gün, yani yirmi dört saat içerisinde de buzağımıza kendi annesinin sütünden, yani yeniden o memenin içerisinde bulunan, e, ağız sütünden altı litreyi toplamda içirmeliyiz arkadaşlar. Bunu da nasıl yapacağız? yirmi dört saat içerisinde sekiz saat ara ile ikişer litre olarak hayvanımıza vereceğiz ve ilk yirmi dört saat içerisinde mutlaka altı litre sütü hayvanımıza içirmiş olmalıyız. Doğumdan sonraki üç gün boyunca da arkadaşlar buzağımıza sabah iki buçuk litre, akşam iki buçuk litre olarak kendi annesinin sütünü içireceğiz arkadaşlar. Bu arada hem anne, e, memelerinde bulunan o, e, yoğun kıvamda olan ağız sütü diye tabir ettiğimiz sütü temizlemeye uğra-, uğraşacak. Biz de o sütü buzağımıza vereceğiz ki yaşama gerçek bağlayan, buzağı hayata gerçek tutunduran, e, süt, içerisinde bol miktarda kolostrum bulu-, bulunduran, e, süt bu üç gün içerisinde vereceğimiz süt arkadaşlar. Bunu kesinlikle unutmayın. Doğumdan sonraki dördüncü gün ile yetmiş beşinci gün arasında sabah iki buçuk litre, akşam iki buçuk litre olarak bir daha buzağımıza sürekli süt vermeye devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi iki buçuk litreyi, e, şöyle hesap, e, sö-, hesabını söyleyeyim size. Zaten standart olan bir buzağı biberonu E, iki buçuk litredir arkadaşlar. Bunu ağzına kadar doldurduğumuzda iki buçuk litre alır. Sabah bir biberon veriyoruz, akşam bir biberon veriyoruz. Onun haricinde buzağımıza, buzağımız içiyor diye ara öğünde ya da e, iki buçuk litreyi doldurduk, ya benim buzağım içiyor biz buna bir daha verelim şeklinde kesinlikle yapmıyoruz. Çünkü sütün fazlasının faydası yok, zararı var arkadaşlar. Yani buzağımızı ne yapar? Fazla süt ishal eder. Ondan sonra da tedavilerle uğraşmaya başlarız. Buna da hiç gerek yok. Sütün çok faydalı bir şey olduğunu kesinlikle düşünmeyin arkadaşlar. Geldik. Buzağımızın bir kere e, kendine ait temiz, kuru ve bol altlıklı bireysel bir alanı olmalı. Yani bu ahırınızda köşeye böleceğiniz bir alan da olabilir. Efendime söyleyeyim özel bir buzağlık yapmışsınız, o da olabilir. Ama buzağımızın bir kere başka buzağlarla teması olmamalı. Kendine ait bireysel bir alanı olacak arkadaşlar. Buzağımızın kendine ait su kabı, yem kabı olacak. Hem bunun hijyen açısından çok önemli, hem de buzağımızın ne kadar su tüketiyor, ne kadar yem tüketiyor görebilmemiz açısından kendine ait olacak arkadaşlar. Buzağlar birbiriyle temas etmeyecekler. Birbiriyle temas eden buzağlarda arkadaşlar salya yöntemiyle bulaşan hastalıklar ne kadar e, az olsa da e, virüs yoluyla bulaşan hastalıklar oldukça fazla. O sebepten ötürü buzağlar mümkün olduğu kadar birbiriyle bu dönemde, bebeklik dönemlerinde temas ettirmemeniz çok çok daha iyi olur. Özellikle buzağlarda emme refleksinden kaynaklanan, beraber yaşayan buzağlarda en çok başımıza gelen sorun göbek fıtığı arkadaşlar. Birbirlerinin göbeklerini emip fıtıklarını çıkarttırıyorlar. Sonra da tedavisi daha zor oluyor. Bu da bize masraf olarak geri dönüyor arkadaşlar. Geldik doğumdan sonraki üçüncü günden itibaren arkadaşlar artık buzağımızı bireysel kulübesine ayırdık. Önüne bir tane tertemiz kap koyacağız. Bu kabın içerisinde de doğumdan üç gün sonra her zaman içerisinde temiz ve serin su bulunduracağız arkadaşlar. Şimdi serin su ne diye soran arkadaşlar var. Buz gibi dolaptan çıkarmış gibi suyu buzağının önüne koymayacağız. Normal bizim içeceğimiz kıvamda olacak. Yani siz kendiniz e, içebildiğiniz sıcaklıktaki suyu buzağının önüne koyacaksınız. Sıcak su da olmayacak, çok soğuk su da olmayacak. Serin su bu demek.
Ee, ne demişiz? Ve özellikle yaz aylarında buzağlarımızın sularını sabah, öğlen, akşam değiştireceğiz arkadaşlar. Sıcak bölgelerdeysek, Akdeniz bölgesindeysek dört defa değiştireceğiz. Buzağımız sıcak su içmemeli. Vücut sıcaklığında olan suyu içmeli buzağımız her zaman için. Şimdi geldik e, buzağımızın onuncu gününe. Buzağımız on günlük yaşa geldiğinde arkadaşlar gene bireysel kulübesinde, bu defa da bireysel kulübesine bir tane daha temiz bir kap ilave ediyoruz. Onun içerisine de piyasadan bulabileceğimiz, e, güvendiğimiz e, bir buzağı başlangıç yemi satın alıyoruz. Ve bu buzağı başlangıç yeminden hayvanımızın önüne e, aşağı yukarı o on günlük dönemlerde iki yüz elli gram koymuş olmamız yeterli. Çünkü salyası akar, sümüğü akar, e, yemimizde zayi olmasın. onuncu günden itibaren önünde buzağı başlangıç yemi bulundurmaya başlıyoruz. Şimdi yeme başlangıç nasıl yapılır? Bunu özellikle bu işe ilk defa başlamış olan ya da ilk defa hayatında buzağı yetiştirecek olan arkadaşlar için söylüyorum. Şimdi sabah geldik, buzağımızın önüne başlangıç yemini koyduk. E, biberonumuz, biberon ile buzağımıza sütünü içirdik. Ve biberondaki sütümüz bittikten sonra biberonu çektik ama bizim buzağımız hala e, refleks yapmaya devam ediyor. Yani emme refleksine devam ediyor ve bize doğru hamle yapıyor. İşte tam bu esnada bir, bir elimizde biberon varken bir elimize de şöyle avcumuzu tabiri caizse şu şekle getiriyoruz. E, şurasını çek. E, şu şekle getiriyoruz arkadaşlar avcumuzu ve avcumuzun şu çukuruna buzağı başlangıç yemi koyuyoruz. Bu sefer buzağı bizim parmaklarımıza hamle yaptığı esnada şu parmağımızla buzağının ağzına başlangıç yemini şu şekilde ittiriyoruz. İşte buzağının kesif yemle tanışması bu hareket sayesinde sağlanmış oluyor. Buzağı aslında süt emdiğini düşünerek yeme hamle yaptığı için artık yemin kokusunu ve tadını aldı. Bunu günde e, üç gün peş peşe uyguladığınızda, yani sabah akşam sabah akşam uyguladığınızda emin olun ki dördüncü gün buzağı artık yemin kokusuna ve tadına alıştığı için direkt yeme hamle yapmaya başlayacaktır arkadaşlar. Evet. yetmiş beşinci güne kadar da buzağımıza buzağı başlangıç yemi vermeye devam ediyoruz arkadaşlar.
Başlangıç yemine buzağımızı on ile on beşinci günlerde alıştırdıktan sonra artık bizim buzağımız yem yemeye başladı. yirminci günden itibaren de arkadaşlar buzağımızın önüne serbest olarak, isterseniz bunu böyle yanına başka bir ya da o yem kabının içerisine koyabilirsiniz. Kaliteli ve bol yapraklı doğru kurutulmuş yonca kuru otu ile çayır otu, regras otu koyabilirsiniz. Bu çayır otunda özellikle kuzucu arkadaşlara sorun. Ee, kuzucu arkadaşlarda ince tirfilli ot diye tarif edilen, kuzu otu diye tarif edilen bir ot vardır arkadaşlar. Ee, bunlardan tedarik etmeye çalışın. Buzağlara en faydalı olan otlardan bir tanesi bu tirfilli dediğimiz kuzu otudur. Ee, bundan kullanabilirsiniz. Yonca otu, çayır otu veya regras otu ile başlıyoruz arkadaşlar. Bu dönemde yani sıfır doksan günlük arasındayken buzağlarımıza kesinlikle saman, sılaş, küspe vesaire kesinlikle vermiyoruz arkadaşlar. Özellikle saman, sılaş, küspeyi kesinlikle vermiyoruz. Hayvanlarınıza bu dönemde samanı verirseniz, samanı alıştırırsanız hayvanların iş, işkembesi istediğinizden çok fazla, yani istemediğimiz şekilde genişleme yapar. O da çok sağlıklı bir şey değildir. Hayvanın daha sonra e, fiziksel olarak baktığımızda göbekli bir bebeğe benzer. Yani koskocaman bir göbeği çıkar ortaya. Arkadaşlar buzağımızın e, canlı ağırlığının yüzde ikisi kadar kesif yem tüketmeye başladığında bu da gün ve gün artacaktır. Artık bizim buzağımız büyüme evresine girdi. E, aşağı yukarıda da burada bu dönemde biz buzağımızın her gün beş yüz gram canlı ağırlık almasını isteriz. Bizim buzağımız büyüdükçe arkadaşlar içirdiğimiz süt yetmeyecek. Bizim buzağımız başlangıç yemine veya ota, yoncaya saldırmaya başlayacak. Onları yemeye başlayacak ki bizim istediğimiz de bu. İşkembe florasının e, gelişimi açısından da bizim istediğimiz budur arkadaşlar. Ne zamana kadar? İşte buzağı canlı, buzağının canlı ağırlığı yüzde ikisi kadar kesif yem tüketmeye başladığına kadar arkadaşlar. Bu da ne zaman olur? Buzağının yaşı altmış beş günlükle yetmiş beş günlükler arasına geldiğinde artık bizim buzağımız, e, bu da benim tecrübelerime göre söylüyorum bunu, altmış beşinci ve yetmiş beşinci günlerde bizim buzağımız artık günlük olarak bir buçuk kilo ile iki kilo arasında yem tüketmeye başlar. Şu, bunu da size düz mantık olarak bir örnek vereyim. Bildiğimiz bu maşrapa dediğimiz kuluplu taslarımız var. Ee, bu taslar Ölçün sekiz yüz elli gramla dokuz yüz gram arasında buzağı başlangıç yemi alır arkadaşlar. Sabahleyin buzağımızın kabına geldik. Bir tas sekiz yüz elli gram dokuz yüz gram yemimizi döktük. Akşam saatinde geldiğimizde e, baktık buzağımızın önünde yem bitmiş. Buzağımızın önüne tekrar yem döktük. Yarın sabaha kadar, yani on iki saat arayla yem döktüğümüzü kabul edersek yirmi dört saat içerisinde bizim buzağımız iki kilo yemi tüketmeye başladığında ne yapıyoruz arkadaşlar? Artık buzağımızın sütünü yavaş yavaş indirmeye başlıyoruz. Ne zaman başlıyoruz? yetmiş beşinci günde başlıyoruz arkadaşlar. Bizim buzağımız yetmiş beşinci güne geldiğinde artık iki kilo yem tüketiyor. Şimdi bundan sonra da dikkat etmemiz gereken şey şu. Buraya kadar nasıl geldik? Ee, sabah iki buçuk litre, akşam iki buçuk litre süt verdik. Önünde temiz suyumuzu bıraktık. Ee, on beşinci günde başlangıç yemimize geçirdik. yirminci günde yoncayla ota başlattık. Bu yetmiş beşinci güne kadar bu şekilde devam etti. Ve yetmiş beşinci güne geldiğimizde arkadaşlar iki kilo yem tükettiğini hayvanımızın gördük. Artık bizim buzağımızın süte ihtiyacı yok. Bizim buzağımızın bu saatten sonra içeceği süt hem bizim cebimize zarar, e, hem de israf arkadaşlar. Buzağıya da bir faydası yok. Kim ne diyorsa ki burada ben buzağıya süt verince daha güzel oluyor, şu oluyor, bu oluyor. Kesinlikle ben buna katılmıyorum. yetmiş beşinci günden sonra arkadaşlar buzağımızın sütünü birden kesmiyoruz. Aa, benim buzağı iki kilo yem yedi, yarın sabah süt içmesin. Nasıl olsa süt de oldu üç lira. Ben buna boşu boşuna işte günde beş litre süt vermeyeyim, on beş lira da bana kalsın. Öyle yağma yok. Buzağımızı kademe kademe sütten çıkaracağız. Yavaş yavaş. Ne yapacağız? yetmiş beşinci güne geldiğimizde arkadaşlar e, sütümüzü yarım litre, yani iki buçuk litre veriyorsak yetmiş altıncı güne geldiğimizde iki litre vereceğiz. Efendime söyleyeyim, onun akşamı iki litre vereceğiz. Öbürkü sabaha geldiğimizde bir, bir buçuk litre vereceğiz. Akşam bir buçuk litre, sabah bir buçuk litre, öbürkü gün bir litre, bir litre, yarım litre, yarım litre düştük. Sonucunda bu dönemde de işte seksen ikinci, seksen üçüncü günlere gelirsiniz. Buzağımıza sabah geleceğiz, yarım litre süt vereceğiz, akşam vermeyeceğiz.
Ondan sonraki gün akşam vereceğiz, sabah vermeyeceğiz. Atlamalı yapacağız. Sonra bir gün vereceğiz, bir gün vermeyeceğiz. doksanıncı günde bizim buzağımıza sütü unutturacağız. Hayvan da bu arada emme refleksini artık bırakmış olacak. İşte daha sonrasında hayvanlar birbirini emiyor, birbirini şöyle yapıyor, böyle yapıyor dediğimiz sorunların başlangıcı da arkadaşlar biraz buradan da geliyor. Hayvanlara birden süt kesildiğinde hayvan e, emme refleksini unutmamış oluyor. Unutmadığı için e, bireysel kulübeden de çıkarıldıysa gidiyor arkadaşının orasına burasını emmeye çalışılıyor. Emme refleksini atlatmalı olan e, süt kesme olaylarında başarırsınız arkadaşlar. yetmiş beşinci güne geldiğimizde bir de arkadaşlar buzağı başlangıç yemi ile buzağı büyütme yemini birbirine karıştırmaya başlayacağız. Bizim buzağımız yetmiş beşinci günde iki kilogram e, başlangıç yemi yiyorsa yetmiş altıncı günde bir kilo yedi yüz elli gram başlangıç yemi, iki yüz elli gram büyütme yemi koyacağız içerisine. Bunu her gün iki yüz ellişer gramlık artışlarla karıştırarak e, başlangıç yemini azaltıp büyütme yemini arttırarak iki yüz elli gramlık artışlar şeklinde doksanıncı güne geldiğimizde doksanıncı güne geldiğimizde arkadaşlar bizim buzağımız artık buzağı büyütme yemi yiyor olacak. Evet. Şuraya gelelim. Ee, burada dediğim gibi kesinlikle sütten aniden çıkış yapmayın arkadaşlar. Sağlık ve doğru beslenmiş bir buzağı arkadaşlar. Sağlıklı ve doğru şekilde beslenmiş bir buzağı. Sağlık kısmını da bundan sonraki çekeceğim bir videoda size sıfır ile doksan gün arasında buzağlara hangi aşıları uygulamalıyız onu anlatacağım. Sağlıklı ve doğru şekilde beslenmiş bir buzağı yüz günlük iken arkadaşlar süt ırklarında doksan ile yüz kilogram, kombine ırklarda yüz ile yüz yirmi kilogram arasında olmalıdır. Bunu da ben başardım, siz de başarabilirsiniz. Herkes de başarabilir. Ama bu kurallara dikkat ederseniz arkadaşlar, işte daha önceki videolarımızda Eşref Bey'le yaptığımız, birlikte yaptığımız videolarda Manyas'taki çiftlikten hala da geçerli o. Bizim sattığımız ithal hayvanlardan, yani tohumlamasını benim gerçekleştirdiğim, e, spermasını benim tercih ettiğim e, hayvanlardan sattığım müşterilerime ne diyordum ben? Arkadaşlar benim istediğim gibi buzağları yetiştirin. Benim istediğim gibi aşılama programlarını yapın. Buzağlarınız yüz günlük, yüz yirmi günlük olduğunda benim istediğim kilogramlarda ise Sizin buzağınızı yüz yirmi günlük buzağınızı dört bin beş yüz T L'ye dişi ya da erkek fark etmeksizin alırım dediğim kurallar bunlar arkadaşlar işte. İşte benim istediğim gibi bakarsanız sizin de bir simental buzağınız doksan ile şey, yüz günlük olduğunda yüz ile yüz yirmi günlük arasında olmalıdır. Eğer değil ise, değil ise arkadaşlar, siz bana dediniz ki Savaş Bey bu buzağı yüz günlük ama yetmiş beş kilo. Ben sizin buzağınızın bu dönem içerisinde ishal geçirdiğini, ateşli bir hastalık geçirdiğini, akranlarına göre geri kaldığını çok çok iyi bilirim arkadaşlar. Bunu e, tecrübelerimle bilirim. O yüzden de size derim ki ben bu buzağı alamam derim. Çünkü o arkadaşlarından ömrü boyunca belki de e, küçükken yirmi beş kilo geri kaldıysa büyüyünce yüz kilo yüz yirmi kilo geri kalacak. Bu da işte ne dedim lafımın en başında, buzağların, hayvanların gelişimi açısından bu dönem en önemli dönem arkadaşlar. Buna lütfen çok dikkat edin. Arkadaşlar süt döneminde hayvanlarımızın altlıklara, biberonlara, yem kaplarının temizliğine özellikle bu dönemde çok üstün bir e, özen göstermemiz gerekiyor. Hijyenine, temizliğine çok önem vermemiz gerekiyor bu dönemde. Özellikle hayvanların altının kuru olması, kendi gübresinin, kendi sidiğinin üstünde yatmaması, yosun tutmuş su kaplarından, ısınmış su kaplarından e, su içmemesi, salyası sümüğü içine akmış e, kaplarda yem yememesine çok dikkat etmeliyiz. İşte bakteriler, bakteri yoluyla gelen hastalıklar da buradan geliyor arkadaşlar. O yüzden çok önemli. Arkadaşlar lafımın en başında söyledim. İşletmenin karlılığı ve geleceği için, ülke hayvancılığının geleceği için buzağı öldürmememiz çok önemli. Ee, buzağlar ölmesin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Selametle kalın. Bilgi edindiğini düşünen arkadaşlar e, lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Benden hangi videoları çekmemi istiyorsanız, e, hangi konularda video çekmemi istiyorsanız yetiştiricilik anlamında e, lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Selametle kalın. Allah'a emanet olun.